İnşallah. Hakkı hak bilip ona tabi olmayı, batılı batıl bilip ondan sakınmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Pirimiz Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri Cilaul Hatır isimli sohbet kitabında 3. sohbetin <clears throat> ikinci dersi. Şöyle diyor. Ya gulam, la teştegil bi gasli thiyabeke ve tezuru siyabe kalbike ve sihatun. Kalp elbisen kirli olduğu halde dış elbiseni yıkamakla uğraşma. Yani tarikat ve tasavvufta ilk önce tahliye gelir. Marifetullah'a götüren üç sebepten birisi tahliyedir. Tahliye, iç alemini Allah'ın razı olmadığı manevi hastalıklardan temizlemektir. Tasavvufta önce tahliye gelir, sonra tahliye gelir. Yani ilk önce riya nedir? Riyanın çıkış noktaları nelerdir? Riyanın tedavisi nasıl olur? Bunu bileceksin. Bunu tedavi edeceksin. Şöyle Bayatin geçin tam ortaya. Molla siz de tam ortaya geçin. Ben size bakarak anlatsam daha iyidir. Böyle yapalım bundan sonra. Kenarda size bakmak zorunda kalıyorum. Orta daha güzeldir. Biraz açıl Lokman. O yüzden Hazreti Gavs-ı Geylani diyor ki, ey oğul, Kalp elbisen kirliyken dış elbiseni temizlemekle uğraşma. Yani ne kadar Molla Cami gibi süslü püslü de giyinsen, elə abay belə xoşvaxt yeşil renkli olsa, sakalı böyle olsa, sarığı böyle olsa, güzel şalvarlar giysen, güzel elbiseler giysen, ama için kötüyse günahlar, isyanlar, haramlar, tembellikler, itaatsizlikler, eziyet etmek, kırmak, incitmek, senin dış elbisenin güzel olması sana bir fayda vermez diyor. Akıllı ol, kaleyi içten fethet. O zaman ne diyeceğiz? Yazın bakalım yanınıza. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin yolunda tahliye, tahliyeden önce gelir. Tahliye neydi? Güzel hasletlerle süslenmek. Hilyeden gelir. Süs ve zinettir. Hilye. Hilyetül evliya mesela. Evliyaların süsü. Tamam mı? Abdülkadir Geylani Hazretlerinin yolunda tahliye, manevi hastalıklardan arınmak, tahliyeden önce gelir, süslenmekten önce gelir. Bak ne dedi? La ya gulam. Ey oğul. La teştegil bi gasli siyabek ve tezuru siyabe kalbike vesihatun. İgsil kalbike evvelen. Önce Allah'ın nazargahı olan kalbini temizle. Kin olmasın, nefret olmasın, buğz olmasın, adavet olmasın, riyakarlık olmasın, gösteriş olmasın, benlik olmasın, haset olmasın, gurur olmasın. Tahhira beytiye, kalbini temizle. Allah'ın evi burasıdır. O yüzden ıgsil kalbeke evvelen thumma ıgsil sevbe thaniyen. Sonra dışını süsleyebilirsin. Boyuna baktım boyu hoş, cebine baktım cebi boş olmasın. Tac marifet tacıdır. Marifet tacıyla taclan. Takva süsüyle süslen.
Marifet libasını önce içine giydir. Sonra dışına giydir. Kad eflaha men zekkâha. Önce tezkiye yap, temizle. Tezkiye. Zekat neydi? Malı temizlemek değil mi? Zekat, tezkiye. Önce bir kendini temizle. Zekat verenin kendini, malını Allah'a isyan ve günahlardan temizlediği gibi sen de bir tezkiye yap, nefs tezkiyesi yap, nefsini Allah'a isyan ve günahlardan bir temizle. Sonra bak ne dedi? İcma' beynel gusleyni ve tahareteyni. Evet tamam, hoş. Hoş. Efendim, simahum fi vucuhihim min eseri sucudda denildiği gibi iç alemini güzelleştirdin mi dış alemini de güzelleştirir. Gavs-ı Geylani 26 sene nefsiyle mücadele etti. İlk önce ne yaptı?
Nefsini terbiye etti.
Tahliye yaptı. Sonra Bağdat'a girdi, posta oturdu, çok güzel elbiseler giydi. Çok güzel sarıklar sardı, çok güzel atlara bindi. Ne yaptı? Tahliye yaptı. Hazreti Gavs-ı Geylani bir Kadiri dervişi için örnek değil midir? Yetmez mi? Ecma' beynel gusleyni. Zahirini de yıka, batınını da yıka. Ve tahareteyni, temizliği de. İgsil siyabeke minel vesahi ve gsil kalbeke minel zunubi. Elbiseni kirlerden temizle, kalbini de günahlardan temizle. La tahtarre bi şeyin. Hiçbir şeyle aldanma. İnsanların seni methetmesine aldanıp sofiliğini, seyirciliğini bırakma. İnsanların sana hürmet etmesine, değer vermesine, el pençe divan durmasına, tazim etmesine, bir mecliste geldiğin zaman efendim seni onura etmesine aldanma.
Fe inne rabbeke fa'alun lima yurid. Evet, bunları yaptın. Bunlar güzel şeyler. Gururlanma. La tahterre, aynı zamanda da gururlanma. Çünkü sana bunu nasip eden kimdir?
Allahu Teala.
Ve ma tevfiki illa billah. Allah seni muvaffak etmiştir. Ya Rabbi sana teşekkür ederim. Beni muvaffak eden sensin. Şu talebeyi buraya oturtan sensin. Beni konuşturan sensin. İnsanlara benim elimden güzellikleri sunan sensin. Ben sokaktaki bir tezgahtara benzerim. Tablasını aldı, gitti hal pazarından domates, biber, patlıcan salatasını koydu ve çarşıda sattı. O satıcı ne diyor? Ben diyor tezgahtarım, satıcıyım. Bunları asıl size veren mun'im kimdir? Allahu Teala'dır diyor. İsmi de Mun'im değil mi Allahu Teala'nın? Nimet veren odur. Bana ulaşan bütün güzellikleri bana veren Allah'tır. Lütfeden Allah'tır. فَاِنَّ رَبَّكَ فَعَّالٌ لِمَا يُرِيدُ. O yüzden diyor bazı salihlerden rivayet edildi ki bir Allah için sevdiği arkadaşını ziyarete gitmiş. Demiş, ey kardeşim gel, taal hatta nebki ala ilmillahi fina. Allahu Teala'nın bizim ezelde bize yazmış olduğu kaderimize ağlayalım. Yani yarının bize neyi getireceğini bilemeyiz. Eğer Allah'ın bize vermiş olduğu nimetle aldanırsak demek istemiş bu zat, gururlanırsak, kibirlenirsek, tamam mı? Allah'ın gazabı bize gelir. Allah bizi cezalandırır. Azizken zelil eder. Karipken ba'id eder. Muhibken adu eder. Bilmiyorum halimiz nedir. Gel bu Allah'ın bizim ezeli ilmine ağlayalım. Korku hali galebe çalmış buna, tamam mı? Korku hali galebe çalmış. Evet.
Ma ahsene mekale hâzel abid salih. Diyor bu abid ve salih insan yani ne kadar güzel bir şey söyledi. Ne demek istedi biliyor musun Molla Abdullah? Şunu demek istedi. Sen ey alim, ey sofi, ey abid, ey zahid, sen tavus kuşu gibi ol. Tavus kuşunun insanlar süsüne bakabilir ama sen o çirkin ve çamurlu ayaklara bak. Kusurunu gör, hatanı gör, eksikliğini gör, yanlışlığını gör. Ya Rabbi de ve la zekernâke hakka zikrike. Vallahi sen ya Rabbi bana vermiş olduğun nimetlerinin karşılığında ben seni zikredemedim. Ve la şekernâke hakka şükrike. Gerçekten verdiğin nimetlere karşı sana teşekkür edemedim. Ve la arafnâke hakka marifetike. Seni hakkıyla bilemedim. Ente esneyte ala nefsike. Sen kendini nasıl yücelttiysen sen öylesin. Ben günahkarım ya Rabbi. Ben pür kusurum. Ben hatayım, hatakarım. Şu eli kaldıran kimdir? Allah'tır. Şu sözleri söyleten kimdir? Allah'tır. Vallahu yef'alu ma yeşâ'u ve yurid. Allah meşiyet ve irade ettiğini yapar. Ne dedi Hazreti Gavs-ı Geylani? İşte bu adam haddini bildi. Kad kâne arifen billahi azze ve celle. Bakın size bu anlattıklarımı gerçekten anlarsanız her biriniz bir arifi billahsınız. Çünkü Allah'ı azametle bildiniz. Kendinizi kusurla bildiniz. Allah'ı yücelikle bildiniz. Kendinizi günahkar bildiniz. Allahu Teala'yı kuvvet, kudret, azamet, şan, şeref sahibi olarak bildiniz. Kendinizi ise günahkar, hatalı, kusurlu, yanlış. Evet, beraber söyleyelim. Tevhidin özünü söyleyelim. Söyleyin, benimle tekrar edin. Kulillahümme malikel mulk.
Kulillahümme malikel mulk.
Ey mülkün sahibi olan Allah.
Tu'til mülke men teşâ'u.
Tu'til mülke men teşâ'u.
İstediğine mülkü verirsin. Ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ'u.
Ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ'u.
İstediğinden de ilmi de alırsın, marifeti de alırsın, bilgiyi de alırsın. Ve tu'izzu men teşâ'u.
Ve tu'izzu men teşâ'u.
İstediğini aziz kılarsın. Aziz kılan o. Sen azizsense seni kim aziz etti? Allah. Allah'ın olan bir şeye sahiplenme. Her şey ondan, ona. Ve tuzillu men teşâ'u. İstediğini zelil edersin. Biyedikel hayr.
Biyedikel hayr.
Bütün hayırlar kimin elindeymiş? Hayrı veren kimmiş? Hayra muvaffak eden kimmiş? O zaman başkasının olan bir şeyle nasıl fakirleneceksin? Nasıl övüneceksin? Nasıl kendininmiş gibi göstereceksin? Her şey ondan. وَمَا أَصَابَتْكُمْ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ. Size ulaşan bütün güzellikler kimdendir? Allah'tandır. Ne yapmamız lazım? Şükretmemiz lazım. Ya Rabbi sana teşekkür ederim. Ben kim? Filan adamın oğlu. Filan kasabın oğlu. Filan adamın oğlu. Öyle mi? Bakır da değil. Ben de filan kasabın oğlu. Ben kim? Ben bir şey değil. Bana bunu nasip ettinse sen nasip ettin. İza eradallahu bi abdihi hayran fiddin. Allah sana hayrı murad etmiş. Teşekkür ederim ya Rabbi. İbadetle şükredeceğiz. Vallahi Abdullah. Namazla zikredeceğiz, şükredeceğiz. Kur'an'la şükredeceğiz. İnsanlara yardım etmekle şükredeceğiz. Sadaka vermekle, zekat vermekle, talebenin başını okşamakla, dışarıdaki Müslüman kardeşimize nasihat etmekle bu nimetin şükrünü yerine getireceğiz. Neden? لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَاَزِيدَنَّكُمْ. Eğer sizler şükrederseniz ben nimetimi arttırırım. İşte bu tevhiddir. Bu her şeyde onu görmektir. Bu her şeyde onu bilmektir.
İşte bu sözü söyleyen Hazreti Gavs-ı Gelen'dir. Arif budur işte. Arif budur. İşte bakın, bunu da bu hadisle bitireyim. O zat ne demişti? Arkadaşını Allah rızası için ziyaret etmişti. Ne demişti? Ta'al hatta nebki ala ilmillahi fina. Neden? O zat, o sözü söyleyen, bunu bilen gerçekten hiç kibir gelmez kendisine. Akıbetinin ne olacağının endişesini düşünen adamda kibir olmaz Lokman. Benlik olmaz, gurur olmaz. 100.000 insan etrafında olsa, <coughs> milyonlarca mürid etrafında olsa, o hep son nefes korkusu ve su'il hatime korkusu aklında, fikrinde olduğu müddetçe o adam hiçbir zaman için dünyada safi bir hayat yaşayamaz. Hayat hep kederlidir, hep bulanıklıdır. Dıştan gülür, içi yanar. Bir toplumda yarım saat oturur, gülür, eğlenir, bir kenara çekildim yine hüzün libasını giyer. Çünkü Allah'ın kendisi hakkında son nefeste neyi irade ettiğini bilmediğinden dolayı hep korku içerisindedir. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? İşte bu da bizim son nefes korkumuzu tetikleyen şeylerden biridir. Bakın ne diyor? يَعْمَلُ أَحَدَكُمْ بِعَمَلِ أَهْلِ الْجَنَّةِ hatta la yebqa beyne ve beyne illa zira'un. Sizden biri, Türkçesinden söyleyeyim, cennet ehlinin amelini yapar. İşte arif, alim, takva, istikamet ehli, etrafında insanlar var. Hürmet ediler, değer verirler, namazını kılıyor, Kur'an'ını okuyor, haca gidiyor, ümreye gidiyor, bakıyorsan ya böyle cilet gibi adam, istikamet ehli güzel bir adam. Öyle ki o kişiyle cennete girmesi arasında bir karış kalıyor sadece. Bir karış cennete girecek. O kadar cennete yakın. فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَابِ. İşte bunu söylüyor o zat. Allah'ın ilmi ezelideki şakilik yazdığı kader Hareket etmeye başlıyor. Feyesbiku aleyh kitap dedi ya, gel Allah'ın bize ezeli ilmindeki, ezeldeki ilmine ağlayalım. İşte ha bu dedi, acaba ben bu muyum? Mesela Lokman da diyebilir, acaba bu hadiste belirtilen adam ben miyim, değil mi? Sen de diyebilirsin, bakın burada herkes söyleyebilir. Acaba ben de cennet ehli ameli yapıp da bir karış kalacak, sonra Allah'ın kaderi üzerimden geçecek, cehennem ehlinin amelini yapıp da cehenneme mi gideceğim? Biliyorsunuz Mekke'deyken, bırak Mekke'deyken, Resulullah Miraç'tan geldikten sonra 400'den fazla Müslüman olan kişi dinden döndü. Peygamberin miracını akılları kaldırmadı. Peygamber'e dediler, Resulullah bu deliymiş, cinlenmiş, kendi hayal dünyasında bir şeyler üretiyor. Peygamber değilmiş ya bu dediler. Mekke'deyken 400 kişi dinden çıktı. Ben Resulullah hayattayken size söyleyeyim. Sonra kıble Medine'de dönünce قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ değil başı odur. وَلَنُوَلِيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا Senin razı olduğun kıbleye seni çevireceğiz. Üçüncüde de فَوَلِ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَيْسُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ. Bu ayet inince Medine'de de dinden dönenler oldu. Medine'de de dinden dönenler oldu. Sahabe iken kafir oldular. Ebedül ebed husrana uğradılar. İşte o zat dedi, vallahi bilmiyoruz. Şeyh Ali el-Bekka'yı biliyorsunuz değil mi? Onun hayatını, neden Şeyh Ali el-Bekka denildiğini. Diyor benim bir arkadaş, çok ağlayan anlamında, çok ağlayan el-Bekka. Diyor biz iki arkadaştık, kısaca anlatayım size. İki arkadaştık. Biz keramette öyle bir dereceye gelmiştik ki diyor, ehli hatve olmuştuk. İstediğimiz yere dünyanın bir ucunda birkaç dakikada gidiyorduk. Her adımda 90 kilometre ehli hatve atıyor. Bir adımda 90 kilometre gidiyor. Nasıl şeytan Allah'ın düşmanıyken bir anda dünya 7 defa dönebiliyor. Bir Allah dostu hayda hayda istediği yere gider. Resulullah Miraç'a gitti geldi. Diyor arkadaşım bana bir gün dedi ki, ya Şeyh Ali, gelecek sene filan ay filan gün filan saat filan yerde ben Hristiyan dini üzere öleceğim.
Söylediği zaman geldi diyor. Ben gittim, baktım arkadaşım sekerattadır. Velhasıl kelam diyor, Hristiyan dini üzere öldü. Hazreti İsa Allah'tır dedi. O hadisler öldü. Ben onun halini görünce diyor, sakibetim ne olacak, sonum ne olacak diye hep o endişeyi taşıdığımdan hep ağlıyorum. Ehli hatve bir evliya imansız gitti. Ayet-i kerimede ne buyuruyor? İnnehu la ve la ye'menu mekrallahi illel kavmul kafirun. Allah'ın mekri vardır. Mekir nedir biliyor musunuz? Gazabı. Dinini, imanını elinden alması. Seni bedbahtlıkla mühürlemesi. Şeytanı mühürlediği gibi. Ondan hiçbir mümin emin olamaz. Bak ne dedi? Hatta bir karış kalır cennete girmesine, cehennem ehlinin amelini yapar ve cehenneme girer. O yüzden hiç kimse garantide değildir. Furuği bize müşküldür mahşerde olmasa rahmet. Kuddusi biçare hudadan dile rahmet. Dünya dolu da olsa a'malına güvenme. Allah'ın rahmetine güven. Rabbim bizlere rahmetiyle muamele eylesin inşallah. İlâ ruhi şeyhina Şeyh Abdülkadir Cilani ve liyevmatina ve liyevmatil hadirin. El Fatiha.